Bir gastroenteroloji polikliniğine hastaların en sık başvuru sebebi gaz ve şişkinlik gibi şikayetler. Söz konusu gaz ve şişkinlikse aslında iki ayrı sorun var. Birincisi, hastada gerçekten gaz ve gaz üretimi fazla mı? İkincisi, hastanın gaz üretimi normalde hastanın bunu algılaması mı fazla? Bu iki sorunda ayrı ayrı değinmek gerekir. Normalde bir insanın dışkısının 1/3'ü canlı bakterilerden oluşmaktadır. Bu bakteriler yediğimiz gıdalarla reaksiyona girerek bunlardan gaz üretmekte ve biz de bunu şişkinlik olarak hissetmeyiz. Normalde insanoğlu günde 20-25 defa üstten ve alttan gaz çıkarır. Herkesin belli bir gaz üretimi vardır. Fakat bu değer belli bir sınır üzerindeyse insanların hayat kalitesini bozmakta ve hekime yönlendirmektedir. Gaz ve şişkinlikle gelen hastada öncelikle gaz üretimi fazla olan yiyeceklerden kaçınılması, bir FODMAP diyeti verilmektedir. Ayrıca bağırsak sağlığı için olmazsa olmaz olan bağırsak mikrobiyotasının ne kadar iyi olup olmadığı değerlendirilmeli. Hastalar probiyotik ve prebiyotiklerle desteklenmelidir. Buna rağmen şikayetleri devam eden hastalarda ise gaz giderici ve spazm çözücü ilaçlarla hastaların yaşam kalitesi artırılabilmektedir.